Arkadaşlar. Bugün yanımda Messi var.
Kim ya bu?
Sü. Evet, bugün yanımda Messi var. Messi ağaç kır bakalım dostum. Ben de koyun öldüreyim.
Bravo. Tamam. Neredesin lan?
Buradayım burada.
Kupayı nasıl ben aldım? Kupayı nasıl ben aldım? Ağla Ronaldo. Ronaldo ağla ağla.
Kes kes. Şşş. Tamam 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 tamam.
Ağlamayacaksın.
Bana bir tane kılıç yapsana.
Bir tane kılıç.
Ha, bir tane kılıç istiyorum.
Vardı, vardı ya, benden daha iyisini bulacakmışsın. Hı, sen kılıcımı bulacakmışsın. Mı bulursun? Yapayım hemen abime güzel.
Hiç de bulamazsın. Bana bir adet kılıç yapman lazım.
Tahta mı demir mi?
Demir yapabiliyorsan demir yap.
Bak elimdeki ne? Ne görüyor musun?
Kılıç.
Atıyorum.
Attın. Eyvallah.
Ben gidip kılıç.
Aha, Enderman.
Oraya buluşma.
Enderman'i öldüreyim mi?
Ha? Hiç ölme derim.
Enderman'i tahta kılıçla. Tahta kılıçla saldıracağım.
Boşuna zorluk çıkartma.
Tamam.
Peki ya bir insan beynini televizyonu kullanır ne olur?
Tamam. Akşam oluyor ya. Sende yün var mı hiç?
Ben sana gün yok. Şu an bir tek şeyimiz oldu. Tahtamız.
Bende 3 tane yün var ama.
Ev döşeyim mi? Ev döşeyim mi?
Ev mi? Bence zamanımız yok.
3 tane yün var mı?
Toprağın altına girelim bence.
Ben bir yandan döşeyeyim.
Ya da sen çık ben uyuyayım.
Sen de toprağın altına
Sen çık ben uyuyayım.
sen hayır hayır, sen toprağın altına şey yap. Bir tane sığınak gibi bir yer yap. Bu geceyi orada geçirelim. Tek kapı olacak.
Hiç odunun var mı yanında?
Var 32 tane. Ev yapmakla uğraşıyorum.
Odun tahta değil ama odun.
Ha, uzun yok.
Zombiler çıktı, içeri gir, zombiler çıktı.
Geliyorum.
Çabuk içeri gir.
Kapat kapat. Kapat.
Böyle de karanlık oldu ama baya.
Yok iyiyiz iyi. Dışarıda sesi duyuyor musun? Ha, evin altındayız şu an Bedirhaan.
Bir seni bir yeri şey yapayım da. Arkadaşlar sabah olunca geliyoruz. Bakalım sabah olmuş mu? Berk. Aa sabah olmuş. Gel gel çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hemen evi döşe. Ne yapıyorsun?
Sen açtığımız toprağı geri kapat. Ben de evi döşeyim. Tut şunu. Oğlum benimki boş boş blok koyup duruyor bak.
Ben de şu örümceği öldürdüm. İki tane şey çıktı. İp çıktı şimdiden.
Bak. Bir dakika kanka.
Tamam patla, hiç sıkıntı yok. Ne kadar cam yapalım mı eve?
Ya yapacağız zaten.
İyi ben gidip bir toplayayım o zaman.
Bir şey yok.
Aa, ne yaptın? Aha. Aha. Sana da artık şey yapabileceğiz. Yatakla yapabileceğiz.
Al kanka odunları bana atsana ya. Kanka odunları bana.
Bekle kendime bir şey yapayım. Kazma falan yapayım.
Hangi kazma ayaklıydı o? Ben gidip kum toplayayım. Sen kazma yap, madeni in. Ben kumla odun toplayacağım.
Tamam.
Messi ile Ronaldo'nun anlaşma şekli.
<laughs>
Bir tane ülkede kumsalı çalmışlar kanka.
Yatakları oraya yerleştirdim. Gidip şey yapacağım şimdi. Maden ineceğim.
Bay bay.
Heh. Şurada taş varmış.
Kanka odunlar sendeyse bana versene.
Tahtaları vereyim. Gel.
Tahtalar. Arkandayım. Akşam oluyor Bedirhaan, biraz hızlı ol.
Tamam, bir stek toplayıp geliyorum.
Tamam, ben kapı yaptım.
Zombiler falan doğunca söyle.
Doğmuştur onlar şu an. Orada halinde yola çıkmışlar, geliyor.
He, baya baya akşam olmuş ya. Tamam geliyorum. 41 tane falan topladım. Ama kömürümüz yok, o sıkıntı ya.
Sorun yok.
Şu kapıları, şeyleri kapat.
Yapalım kanka.
Ha neyse tamam. Bir tık daha mı büyütseydin?
Büyüteyim mi? Yok ya, gerek yok. Çok bir şey yapmayacağız zaten. Büyük bir ihtimal oyunu bitiremeyiz. Lubuk gibi hemen olur. Lubuk. Kanka sen şeyi bana ver. Kazmayı bana ver.
Dur bekle. Hı, koy bunun üstüne.
Aa.
Koy bunun üstüne. Hı, tamam oldu. Al kazmayı.
Sen git odun topla.
Odun mu? İyi, kendime bir şey yapayım.
Odun.
Balta yapayım.
Kanka şu camları da hızlıca pişirmemiz gerekiyor. Bir sürü odun topla.
Bir 30 tane falan toplayabilirsem toplayacağım. Aa acıktım ya.
Aa kazma.
Biraz tahta versen yaksak onları.
İki tane kazma var.
Tam 2 tane falan et pişer onun üstünde.
Aa.
Koy fırına.
Ben bir acı yesem.
Bakayım pişecek mi 2 tane falan.
Doyurmadı ya.
3 tane rahat pişer herhalde ya. Bakayım bir. Yok.
Güzel bir şey.
2 tane pişermiş. Gel 2 tane pişti. Bir tanesini sana, bir tanesi bana gel.
Tamam gel, ben odun kırıyorum. Benimkini alıp gelirsin.
O büyük ağacın orada mısın? Ha geliyorum. İsmini gördüm. Attım.
Ben odunları kırıyorum. Eğer sana gelirse toplarsın. Bu ağaç çok büyük.
Ağaca çıktım. Kahrolası et nerede ya?
Ha senin et bana gelmiş, bekle.
Ağaç odunları
Senin et bana gelmiş. Al. Attım etini. Aa şurada koyun var.
Kanka tüm odunları bana ver. Neredesin?
Buradayım, 4 tane topladım sadece zaten.
Versene. Atsana. Stickleri.
Aa dur, yukarıda elma kalmış.
Kanka sen elmam var. Sen nasıl elmam var?
Yo yo, o kadar aç değilim. Aslında onlarla at evcilleştirebiliriz de şey eğerimiz yok.
Ben sadece yarım kalbim eksik. Çok bir şeyim yok.
Benim de yarım kalbim eksik.
Aa, kalbim eksik değil, sadece açlığım 2 diş yok. O kadar. Böyle
Ha şurada biraz şey yapsana. Odun kömürü pişirsene şurada biraz.
56 tane. Odunu pişirecektik değil mi lan?
İyi 10 tane. Ha tamam. Tamam. Bırakmışsın, tamam. Tam tersi yapacaksın ha. Tamam. Ben gidip biraz daha toplayayım.
Oğlum direkt şeyleri koyak. Canım sağ olsun. Beklerim.
Aha gördüm. Ağaç gördüm seni.
20 tane odun almış.
Uy, bir tane ağaç bulmuşum var ya. Tam şuradan.
Kanka ben burada biraz
Ne yapıyorsun?
yiyorum.
Ha, 100 100.
Şey 9 tane cam.
33 tane odun topladım. 34 oldu. Geliyorum o tarafa doğru.
2, 4, 6, 8 tane cama falan var.
Biraz kum toplayayım mı? Kum getireyim mi biraz?
2 tane falan gitsem iyi olur ya. 2-3 tane. Kaç taneymiş o? 3 tane. Şimdi 4 tane kaldı.
Ben 6 tane getiriyorum, ne olur ne olmaz.
3 tane kaldı. Ve camım bitti. Koy oraya. 2 tane kaldı. 2 tane. Aa, dur dur. Bekle. Tamam. Çekil lan.
Ha, arka çıkış mı yaptın?
Cama ihtiyaç kalmadı. Ha?
Acil çıkış ha. <laughs> Ha, aslında buraya da tarla ekersek, burası da tarla bakımı için falan olur.
Aldım odunları.
Ama tarlayı şuraya yaparız herhalde.
Dur kanka bekle.
Dur ben bir şurayı kapatayım da. Düşeriz falan şuraya.
Burayı tarla yapalım kanka.
Evet, demir falan bulursak.
Neredesin? Bir sonraki videoda falan burayı tarla yaparız. Demir bulursak kovayla.
Hı hı, demir arayışına da çıkarız.
Tamam mı?
Ben bir yemek yiyeyim de.
Bir dakika. Aklımda bir şey daha var. Nerede? Burada. Çekil bakayım oradan. Hop baba king.
Ha.
Neyse o zaman bugünlük bu kadar değil mi?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani Berk oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar.
Kapanışa doğru biraz tatsız olaylar yaşandı oyunda.
Oyunda tatsız olaylar yüzünden gelemedim.
Berk çıktı gelemedi. Yani bayağı tatsız olaylar yaşandı.
Bir sonraki
Evet. Bu part 1'di.
like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın Berk'in dediği gibi. Bu part 1'di. Part 2'de ne yapacağız?
Tarla falan yaparız büyük bir ihtimal.
Tarla falan veya demir arayışına çıkarız. Bugünlük ev yaptık.
Tarla ve mal.
Bugünlük bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.